Selam dostlar. S R C, O D Y ve Ü D Y sınavları için hazırlamış olduğum konu anlatımlarının beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde size lastikler hakkında bilgi vereceğim. Bu bölümden de sınavda sorular çıkıyor. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Hazırsak hemen başlayalım. Lastikler. Lastiğin görevleri. Aracın ve yükün ağırlığını taşımak, darbeleri emerek konfora katkıda bulunmak, dikey yükleri taşımak, motorun yarattığı döndürme momentini yola aktararak çekiş kuvvetine dönüştürmek. Aracın lastikleri araca her binildiğinde kontrol edilmelidir. Lastiğin önünde ve arkasında lastiğe zarar verecek veya lastiğin zarar vere-, verebileceği cisim var mı kontrol edilmelidir. Lastiğin hava basıncı ve yedek lastikler on beş günde bir kontrol edilmeli, edilmelidir. Lastik depolama standartlarına uyulmadığı takdirde lastiklerde sertleşme ve çatlamalar meydana gelir. Lastiklerin diş derinliği üç milim olmalıdır. Kamyon, otobüs ve çekicilerde dört milim olmalıdır. bir nokta altı milimin altındaki lastikler kesinlikle değiştirilmelidir. Yük ve yolcu taşımacılığı yapan araçlarda kış lastikleri bir Aralık bir Nisan tarihleri arasında takılmalıdır. Kış lastikleri bütün tekerleklere takılmalıdır. Lastiklerin hava basıncı dengesizse, ön lastiklerin hava basıncından biri az, biri fazla ise, biri yeni, biri eski ise araç bir tarafa çeker. Ne tarafa çeker? Az olan tarafa çeker. Lastiklerin hava basıncı fazla ise lastikler orta kısımdan aşınır. Direksiyonda titremeler meydana gelir. Sürüş konforu azalır. Lastiklerin hava basıncı az ise yan duvarları aşırı esner. Lastikler kenar kısımlarından aşınır. Direksiyon zor döner. Yakıt sarfiyatı artar, enerji sarfiyatı olur. Lastik patla-, patladığında sürtünme yüzeyi artar. Yol tutuşu azalır, kayma kolaylaşır. Ön lastikler patlarsa araç patlayan lastik yönüne dönmeye çalışır. Sürtünme yüzeyi arttığı için direksiyon ağırlaşır. Arka lastik patlarsa otonun arkası sağa sola yalpalamaya başlar. Tavsiye edilmeyen tip ve ebatta lastik kullanılırsa araç fazla yakıt yakar. Lastiklerde balanssızlık varsa belirli hızdan sonra direksiyonda titremeler meydana gelir. Tekerlek yataklarında kısa sürede aşınmalar meydana gelir. Karlı havalarda çekici lastiklerin her ikisine de zincir takılmalıdır. Isıdan dolayı lastiğin hava basıncı artmış ise lastikler olduğu basınçta bırakılır.
Lastik hava basıncını üreticinin tavsiye ettiği basınca göre ayarlamalıyız. Karlı yüzeylerde kar tipi dar tabanlı lastik tipi daha etkin tutunma sağlar. Karda dar tabanlı lastik kullanma, kullanmanın avantajları nelerdir? Karlı zeminde daha iyi kavrama yapar, suda kızaklamada düşüş sağlar, fren mesafesini düşürür. Peki lastiğin topuğu neresi? Lastiğin janta temas eden ve sıkıca bağlanmasını sağlayan bölgeye denir. Aracın janta oturmasını ve sabitlenmesini sağlar. Karkas, lastiği ayakta tutan, esneyerek süspansiyon sağlar ve darbeleri emen lastiğin parçasıdır. Sırt, lastiğin yer ile temas eden bölgesine denir. Rotasyon, lastiklerde düzenli yer değiştirmektir. Genel olarak tavsiye edilen rotasyon on bin kilometre ile on beş bin kilometre aralığıdır. Ekranda iki tane resim var. Biri solda, biri sağda. Burada lastiklerimizin kenarında bulunan işaretler var. Bu işaretler ne anlama geliyor? İsterseniz bir de ona bakalım. yüz doksan beş, elli beş, P, R neyse artık on altı, seksen yedi V ve dotla başlayıp dört basamaklı sayıyla biten bir sembol var, işaretler var. Bu neyi gösteriyor? yüz doksan beş taban genişliğini, elli beş yanak yüksekliğini, on altı jant çapını, seksen yedi taşıma kapasitesini ve hız endeksini ve dotla başlayıp biraz önce söylediğim gibi dört basamaklı sayıyla biten kısım ise üretim tarihini gösteriyor. Sağ tarafta da sol taraftakine benzeyen bir resim var. Onda biraz daha ayrıntı var. Nasıl ki başında M S var. M çamur anlamına geliyor Türkçe. S de snow, kar anlamına geliyor. Yani bu kar lastiği anlamına geliyor. Sınavda çıkar. Kar lastiğinin kodu nedir diye. Orada A'lar, B'ler, M'ler birçok e, seçenekler oluyor. M S yazar ise bu kar lastiği anlamına geliyor. P sağ taraftaki ikinci resimdeki iki numara P görmüş olduğunuz gibi passenger, yani yolcu taşımaya uygun olduğunu gösteriyor. yüz yetmiş beş altmış beşi anlatmıştım. R lastiğin imalat tekniğini gösteriyor. Altıncısı on dört. Bu da lastiğin janta çapını ifade ediyor. seksen iki. Burada tabi rakamlar farklı. Burada seksen iki, öbür tarafta seksen yedi. Bu değişik gösterebilir. Lastiğin tek başına kaç kilogram yük taşıyabileceğini gösteriyor. Bu lastik tek başına örnek olarak söylemek gerekirse dört yüz yetmiş beş kilogram yük taşıyabilecek kapasiteye sahipmiş.
T ise maksimum hızını gösteriyor. Yani bu tekerleğe sahip bir araç maksimum yüz doksan kilometre hızla gidebilirmiş. Bunu anlatmak istiyor. Bunları bilmenizde fayda var. Sorular mutlaka çıkıyor. Yani bu, bu sınavda olmasa bir sonraki sınavda kesinlikle çıkabilir. Diğer konumuza geçelim. Evet, burada da bir e, lastiğin sıfır aldığımız lastiğin üzerinde etiketler var. Bu etiketler ne anlama geliyor? Buna bir bakalım. Solda görmüş olduğunuz gibi A'dan G'ye doğru bir şema var. Bu ne anlama geliyor? Bu yakıt verimliliği lastiğin etiketin üzerinde yeşilden kırmızıya kadar olan renk kodlu bir ölçekte A, B, C, D, E, F, G harfleriyle gösterilir. Bu yakıt verimliliğini gösteriyormuş. Yeşil renkli A sınıfı en yüksek yakıt verimliliği sınıfını temsil ederken kırmızı renkli G sınıfı ise en düşük verimliliği simgeliyor. Sağ altta görmüş olduğunuz resimde ise bunlar da lastiklerin üzerlerinde yapışık oluyor genelde. Lastiğin cinsini gösteriyor. Yani bu lastiğimiz ıslak zeminde yol tutuş derecesini gösteriyor. Yakıt verimliliğini gösteriyor. Yani bu A, B, C, D, F, G. Bir de lastiğin ses seviyesini gösteriyor. Yoldaki ses seviyesini gösteriyor. D P I cinsinden gösteriyor. Bu B grubunda bir lastik olduğunu gösteriyor. Bunlardan da soru çok çıkmaz ama yani nadiren de olsa çıkıyor. Evet sevgili dostlar. Böylece lastiklerle alakalı bölümümüzün de sonuna geldik. Bu tip videolarımızın devamı için kanalıma abone olmayı ve izlediğiniz videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden başarılar diliyorum.